Evet, tekrar bir aradayız. Daha önce anlattığım gibi şimdi şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı sıramızı tamamladıktan sonra e, omuzlar için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi fiyonga ayırıp bu tarafı şu şekilde bakın. Bir zincirli bölüm, bir fiyonk bölüm ama şu kısmı şurada e, yediyi altıya düşürerek bunun yapılışını size göstermiştim. Yaka oyuntusunu yaptık. Aynı şekilde şurada şuradan ip bağlayarak bu tarafı da bitirdim. Bitmiş oldu. Şimdi bunu normalde şuradan katlayacağız. Şu şekilde omuz olacak. Ve arkaya döneceğiz. Yani arka biraz daha yüksek olacak, yakası kapalı olacak. Şimdi hiç orayla kafamızı karıştırmayalım. Bu arayı nasıl yapacağımızı e, geçelim. Şöyle ki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane e, fiyongu burada yaka için bırakmıştık. Şimdi bu bıraktığımız kadar yeri arkaya araya zincir çekerek tamamlayacağız. Ve omuzlarımızda hiç dikiş olmayacak. Her bir fiyonk dört zincirden oluştuğuna göre dört kere sekiz otuz iki tane zincir yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, otuz bir, otuz iki. otuz iki zincirimi çektim. Bu zinciri buraya bağlayacağım. Şuradaki fiyongumun uç noktasına bunu kaydırma yöntemiyle geçireceğim ve ipimi burada keseceğim. Ha, neden keseceğim? Niye böyle gitmiyorum diye soracak olursanız, e, hepsinin aynı hizada gitmesi için yeni baştan başlayıp tersten sık iğne sırasını öreceğim. Yani buradan buranın sık iğnesini öreyim de sonra bir daha dönerim, bu tarafa giderim mantığı yok. Çünkü o zaman burası iki sıra yukarıda, burası aşağıda kalıyor. Buradan ipimizi kesiyoruz. Sonradan bunları temizleyeceğiz tabii. İşimiz ne? Zaten bu işleri yapanlar bu ipleri böyle temizliyoruz. Örneğin tersini çeviriyoruz. Her zaman gibi. Şimdi çünkü burası yapıldı, bitti. Şimdi buradan artık yine sıramızı yapacağız. Modelin normal modelin tekrarına geçiyoruz. Çekiyoruz. Şuradan bir, iki, üç, dört, beş. Zincirimize geldik. Zincirimize de aynı şekilde sık iğnelerimizi yaparak ilerliyoruz. Her bir zincire bir tane sık iğne yapıyoruz.
Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz. Orada tekrar görüşüyoruz. Evet, bakın arka sırasını döndüm. Burada sık iğnenin üstüne çubukları yaptığımız sıra. Ben biraz bir atlatarak gidiyorum ki sizlere sıkmak istemiyorum. Çünkü örnek sürekli kendini tekrar eden bir örnek. Şimdi tekrar bir zincir çektim. dört kere buraya battım. iki, üç, dört, beş. Bir zincir, üç, dört. Tekrar burası. dört, beş. <clears throat> Şimdi bu ara boşluğumuza geldik. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Hiçbir şey değişmiyor. dört zincir çekip bir bırakıp bir batıyoruz. bir, iki, üç, dört. Bir bırakıp bir batıyoruz. iki, üç, dört. Bir bırakıp bir batıyoruz. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Burada dikkat edeceğimiz şey, buraya yap, yapınca şuradaki çubuk sayılarını bir sayalım. Yani şu çubuklardan şu boşlukta on altı tane olması gerekiyor. Yani olur da arada kayma olur, bir yere denk gelmez falan. Onu dediğimiz gibi ufak tefek hileler yapıyoruz ya, kaydırıveririz, araya sıkıştırıveririz gibi. Ama otuz iki tane normal yaptıysanız zaten kaymayacak ve denk gelecektir. Bir atlayıp bir yaparak şu şurada bir, iki, üç, tam on altı tane olması gerekiyor ki örnek düzgün kurulsun arkadan gelirken. E, e, tekrar bu şekilde yapıyoruz. Örneğin tekrarı devam ediyor. Arkaya ucuna kadar gideceğiz. Orada tekrar sizinle görüşeceğiz. Evet, şimdi ben o araya zincir attığımız yerin kurdele motiflerini de yaptım. Şöyle ki bakın, bu şu sıra, şu sayıları şaşırmamamız gerekiyor. Başladığımız zaman benimkinde yirmi iki tane kurdele vardı. Tabii siz yapacağınız genişliğe göre o değişebilir. yirmi dört olur, yirmi beş olur. Yani ama tek sayı pek olmaz diye düşünüyorum. Ee, yani aynı şuranın şeyiyle buranın sayı, sayıların aynı olmasına dikkat edelim. Olay budur. Bundan sonra tekrar örneğe aynen etek ucuna kadar devam ediyoruz. Şunu belirtmek istiyorum. Eğer bunu şu şekilde katlarsanız, hani arka biraz daha yüksek olsun derseniz, zaten öbür gidişatı, e, sayıyı ona göre kendiniz ayarlarsınız. Bunu yine en sonda bitti, bitmiş halinde de göstereceğim. Ama derseniz ki yok ya, ben bunu tam böyle ortadan katlarım. Şöyle yaparım.
Önde arkada böyle kare gibi olsun yaka derseniz o da yine sizin tercihiniz olur. Nasıl isterseniz. Ama ben bunu şu şekilde yapıp arkayı biraz daha yüksek yapmayı planlıyorum. Yaparken yolda karar vereceğim ve sizinle paylaşacağım. Ben bu şekilde yapacağım. Böyle olunca da aşağıya kadar geleceğim. Şimdilik bu kadar. Aşağılarda tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, ben bitirdim ve hiçbir buhar, ütü falan henüz hiçbir şey yapmadım. Bu arada kenar oyasını da başladım şu şekilde. Yani şöyle bir tümden gidip etek ucundan dönüp tekrar böyle dört tarafını bu oyadan döneceğim. Yakanın etrafına da öyle bir şey yapacağım. Sonra kenarlardan bağcıkla bağlama yapacağız. O kısımda tekrar size göstereceğim. Ama <clears throat> ben şimdi daldırıp gitmişim. Bayağı bir, bir buçuk kenarı bitirdim. Anlatmadığımı fark ettim. Şimdi şuradan itibaren ben size şu zaten çok bilinen basit bir oya. Bunu yapacağız birlikte. Şimdi köşeden başlıyorum. bir, iki, üç çektim. Aynı yere bir daha bastım. bir, iki, üç. Aynı yere bir daha. bir, iki, üç. Şimdi ben size yok üç zincir bırakın, dört zincir bırakın, onu çekin, bunu yatırın demeyeceğim. Çünkü çok böyle statikolu şeyleri ben sevmiyorum. Yani gerçek hayatımda da sevmiyorum. Şimdi bakın bunu böyle yaptık. üç tane aynı yere battım. iki, üçlü trabzan yaptık. Bunu şöyle yatırdığınız zaman, şöyle yatırdığınız zaman şunun ortasına denk geliyor zaten. Bakın buraya bunu sabitledik. Bu kadar. Bütün yapacağımız iş bu. bir, iki, üç çektim. bir, iki, üç trabzan yapıyorum burada. iki, üç. üç tane trabzanı yaptım. Şimdi bunu yatıracağım. Nereye yatıracağım? Buraya yatıracağım. Yani yok üç tane zincir çekin, sayın, yok beş tane şunu yapın falan demiyorum. Kasmayacak, volanlanmayacak, büzüşmeyecek şekilde nasıl uygun getiriyorsanız mesafenizi kendiniz ayarlayın. bir, iki, üç çektim. Aynı yere bir, bir, iki, üç, bir, iki, üç yatırdım buraya. Zaten bu kenarda, bakın bu kenarda hemen hemen şöyle oluyor. Ee, şu, şu kurdeleye iki tane giriyor. Yani bir başından başlıyorsunuz, bir ortasından başlıyorsunuz. Aynı şekilde burası da bu şekilde denk geliyor. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç.
Bakın. Görüyor musunuz? Zaten bu şekilde kastırmadan ve büzdürmeden aynen benim şuraya yaptığım gibi, bakın etek ucunda da bu şekilde gitmişim. Görüyorsunuz. Komple her tarafı bir yapalım. Yakanın çevresini de yapalım. Ondan sonra bir buhar veririz. Bağcıklarımızı da yaparız ve bitiririz. Ben de tamamlayayım. Bir de şöyle ütülüye buhar verelim. Bir güzelleşsin. Şey vardır ya, terzi kötü yüzüğün ütü diyor ama yok ya, çok da kötü değiliz aslında. Güzel işler yapıyoruz bence. Çok mütevazı olamayacağım yani bu konuda. Tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, süveterimizi bitirdik. Kenar orayı göstermiştim. Yaka kısmı yanlarında şu şekilde bağcıklar yaptım. Bu nereden bağlamak istediğinizle ilintili bir şey. Ben aşağıdan bir, iki, üçüncü e, bacaklı kısma diyeyim yaptım. Toplamda elli zincir çektim. Şuradan bağlayıp elli zinciri çektim. Geri dönerek çakma sık iğnesi yaparak bitirdim. Tam da onun karşılığında diğer tarafına da yaptım. Aynı şekilde bluzun bu tarafına da yaptım. Bluz diyorum pardon, süveterin bu tarafına da yaptım. Yani bağcıklar bu şekilde oldu. Bunu katladığınız zaman ikiye, şu bağcıkları şöyle bağladığımızda işlem tamamlanmış oluyor zaten. Gördüğünüz gibi şu anda bitti. Bir, bir daha son bir buhar verip bir manken fotoğrafıyla gelirim. Kenar oyamız buydu. Ha, siz başka bir şey de yapabilirsiniz. Ayrıca ben e, bunu e, dediğim gibi şuradan e, alttan e, üçüncü bacakta bağladım ama siz yok ben öyle istemiyorum, koltuk altından bağlamak istiyorum derseniz de şuralardan yapabilirsiniz bağcıkları. Artık bu tamamen sizin kendi tercihiniz. E, bitirdik işimizi. Hepimize kolay gelsin diyorum. Tekrar takıldığınız her yer, her zaman bir telefon ucundayım. Açar e, sorarsınız. Ama zaten sizin gibi usta hanımlar bunu hemen kuş gibi yapacaklardır. Ondan eminim.